Merhaba, ben Damla. on sekiz yaşındayım. Son iki yılda tam yetmiş iki kilo verdim ve şu anki görünümüme kavuştum. Tabii ki hiç kolay olmadı. Aşmam gereken pek çok zorluk vardı. Bunlardan biri de maalesef ikiz kardeşim Yağmur'du. Benim gibi kilo sorunu olanlara ilham vermesi için tüm hikayemi en baştan anlatmak istiyorum. Ben ve kardeşim Yağmur tek yumurta ikiziyiz. Fakat görünüşümüz aynı olsa da kişiliklerimiz tamamıyla farklıdır. Mesela ben çok içe dönük biriyim. Kendi başıma zaman geçirmeyi tercih ederim. Yağmur tam tersi. Sosyalleşmeyi sever. Sürekli birileriyle takılır. Ben hiç hırslı biri değilim. İkizimse rekabet insanıdır. Oyun oynarken bile yenilmeyi hazmedemez. Ben dağınığımdır. Yağmur insanı sinir edecek kadar düzenlidir. Ben her yere geç kalırım. O tam tersi inanılmaz dakiktir. Anlayacağınız ikiz olmamıza rağmen bir elmanın iki yarısı değiliz. Ben elmayım, Yağmur portakal. Bambaşka karakterlere sahibiz. Farklı olduğumuz bir konuda iştah. Hani derler ya, kimi insanlar yemek için yaşar, kimileri de yaşamak için yer. Ben ilk gruba dahilim. Yani yemek için yaşayan biriyim. Öğlen yemeğini yerken acaba akşam ne yesem diye düşünürüm. İkiz kardeşim Yağmursa sadece yaşamasına yetecek kadar yer. Hatta çoğu zaman yemek yemeyi bile unutur. Hemen doyduğu için sofradan ilk kalkan da her zaman o olur. Tahmin edeceğiniz üzere bebekliğimizden itibaren ben hep kiloluydum. Yağmursa zayıf. İlkokuldayken insanlar ikiz olduğumuza inanmazlardı. Mümkün değil, siz ikiz olamazsınız, aranızda en az üç dört yaş var derlerdi. Beni daha büyük sandıkları için hoşuma giderdi. Kardeşimi ben büyüdüm, sen küçük kaldın diyerek kızdırırdım. Ortaokula geçtiğimizde o yaşta bir çocuk için çok çok kiloluydum. Yağmur otuz beş kiloydu, bense yetmiş beş. Bir sürü kötü tecrübeden sonra şişman olmanın gurur duyulacak bir şey olmadığını da öğrenmiştim. Dış görünüşüm yüzünden aşağılanmak artık günlük hayatımın bir parçasıydı. Sınıfın erkekleri bana her gün yeni bir lakap takıyordu. Okuldan eve geldiğimde yaptığım ilk şey banyoya kapanıp ağlamaktı. En kötüsü ise Yağmur da çevremizden etkilendi ve benimle dalga geçmeye başladı. Her yemekte mutlaka bir laf edip beni üzerdi. Dikkat et de tabağı yeme. Senin hala bir sandalyeye nasıl sığdığına şaşırıyorum. Biraz az ye de Afrika'dakilere de kalsın. Maalesef bana karşı giderek daha da acımasız oldu. Benden utanıyordu ve bunu her fırsatta belli ediyordu. Kardeş desteğinden mahrum kalınca hayatım daha da zorlaştı. Hiç arkadaşım yoktu. Zaten içine kapanık biriydim. O dönemde tam bir asosyal oldum. İkizler arasında kuvvetli bir bağ olduğunu duymuşsunuzdur. Ben bu bağı gerçekten çok yoğun hissediyordum ve kardeşimi çok seviyordum. Fakat ne yazık ki Yağmur'un duyguları farklıydı.
Eskiden onun da beni sevdiğini düşünüyordum. Obez olduğum için benden utanıyor, adı benimle birlikte anılmasın diye benden uzak duruyor diyordum. Ancak eskiden böyle olsa bile artık çok değişmişti. Yağmur'un her hareketinden benden nefret ettiği anlaşılıyordu. Okulda sürekli aşağılanan, kimsenin arkadaşlık etmediği şişko bir kız onun ikiz kardeşiydi. Aslına bakarsanız ona hak veriyordum. Benden nefret etmesi çok normaldi. Çünkü ben de kendimden nefret ediyordum. Bu kadar sıkıntı yaşıyorsan neden zayıflamak için çaba harcamadın diyebilirsiniz. Haklısınız. Zayıflamam gerekiyordu. Bunu ben de biliyordum. Çocukluğumdan bu yana onlarca kez diyet yapmaya çalıştım. Maalesef hiçbiri yirmi dört saatten uzun sürmedi. Acıktığım anda yemeğe saldırıyordum. Şimdi düşününce bunun çok normal olduğunu görebiliyorum. Çünkü yemek benim için kaçıştı. Kendimi sadece yemek yerken mutlu hissediyordum. Zaten çok kötü bir hayatım vardı. Yemekten aldığım keyfi çıkarırsam geriye hiçbir şey kalmayacaktı. Bu yüzden de yemeden duramıyordum. Aslında derin bir depresyondaydım. Kontrolsüz bir şekilde yemekse benim için antidepresandı. Peki nasıl oldu da zayıflayabildim? Hikayemin başında her yere geç kalan bir tip olduğumu söylemiştim ya. İnanılmaz ama hayatımı değiştiren kararı işte o özelliğim sayesinde aldım. Bunu her anlattığımda önce ağlıyorum, sonra da gülüyorum. Bakalım yine öyle mi olacak? O gün on altıncı yaşıma giriyordum. Bu tabii aynı zamanda Yağmur'un da doğum günü. Büyük annemle büyük babam bize gelecekti. Annem sabah herkes beşte evde olsun demişti. Bu annemin huyudur. Her yıl doğum günü partimizi sürprizmiş gibi yapar. Partiden hiç bahsetmez. Sadece evde olmamız gereken saati söyler. Son üç yıldır ikiz kardeşimle birbirimize doğum günü hediyesi almıyorduk. Aramızda sanki sessiz bir anlaşma vardı. Hediye almayı aynı anda kesmiştik. Fakat bu sefer farklıydı. Yağmur kesin hatırlamıyordu ama seneler önce birbirimize bir söz vermiştik. Henüz anaokuluna gidiyorduk. Yağmur bir gün, sence biz ne zaman yetişkin olacağız diye sormuştu. Annemin on sekiz yaşındayken bize hamile olduğunu biliyorduk. on sekiz yaş annelik yaşıysa demek ki on altı yaş yetişkinliğin başladığı yaş sayılabilirdi. Yani on altı yaşına girince artık çocukluk bitecekti. Bu durumda birbirimize yetişkin hediyesi almamız gerekiyordu. Peki yetişkin hediyesi neydi? Tabii ki çiçek. Babam her özel günde anneme çiçek alırdı. Annemin de çok hoşuna giderdi. Demek ki yetişkinlerin en sevdiği hediye çiçekti. Artık büyüdüğümüze göre biz de on altıncı yaş günümüzde birbirimize çiçek almalıydık. O gün kesinlikle çocuk hediyesi almayacağımıza yemin edip çiçek alma sözü verdik. Yıllar hızla geçti ve işte sözümüzü yerine getirme zamanı geldi. Her yere geç kalan ben tabii ki çiçeği de son dakikada aldım. Dönüş için metro durağına yürürken saatin dört buçuk olduğunu fark ettim. otuz dakika sonra evde olmam gerekiyordu. Elimde kocaman bir çiçekle metroya bindim. Şişmanlığımdan ötürü herkesin bana bakmasına alışkındım. Fakat elimde devasa bir çiçek olunca bakan sayısı ikiye katlanmıştı.
Metrodan indiğimde saat beşe on vardı. Koşmazsam yetişemeyecektim. O koca cüssemle koşmaya başlayınca bana bakan meraklı göz sayısı üçe katlandı. Neyse ki çıkış turnikelerine gelmiştim. Biraz sonra bu kalabalıktan kurtulacaktım. Hızla turnikelere daldım. Aman Allah'ım, diğer tarafa geçemedim. Maalesef sıkışmıştım. Evet, turnikeye sıkıştım. Ne ileri gidebiliyordum, ne geri çıkabiliyordum. Diğer turnikelerden geçenler sıkıştığımı görünce gülüyordu. Bazıları da durmuş beni izliyordu. Ağlamaya başladım. Bir yandan da çıkmak için çırpınıyordum. O kadar acınacak haldeydim ki anlatamam. Birkaç kişi dayanamayıp yardımcı olmak istedi. Bir kadın popomdan iterken bir adam da ellerimden çekti. Sonunda beni kurtardılar. O itiş kakışta çiçeklerin yaprakları dökülmüş, sadece sapları kalmıştı. Kurtarıcılarıma teşekkür ettim. Çiçek saplarını çöpe attım ve ağlıya ağlıya evin yolunu tuttum. Eve geldiğimde herkes beni bekliyordu. Turnikeye sıkıştığım için geç kaldığımı söyleyemedim. Çünkü çok utanıyordum. Mumları üfledik. Sonra ne oldu dersiniz? Yağmur elimden tutup beni odama götürdü. Yatağımın üstünde kocaman bir çiçek duruyordu. O da benim gibi unutmamıştı. Hiçbir şey diyemedim. Kardeşime sarıldım, ağladım, ağladım, ağladım. Ertesi gün hafta sonuydu. Bütün gün odamdan çıkmadım. Akşamüstü Yağmur odama geldi. Bana neden söylemedin diye sordu. Neyi? Dedim. Bunu diyerek telefonda açık olan videoyu gösterdi. Çocuğun biri turnikeye sıkışmış haldeyken beni çekip YouTube'a yüklemiş. Video viral olmuş. Bir günde neredeyse iki yüz elli bin kişi izlemiş. Video sayesinde çiçeklerin nasıl mahvolduğunu daha net görebildim. Beni turnikeden çıkarmaya çalışıyorlardı. O karmaşaya rağmen çiçekleri elimden bırakmıyordum. Fakat turnikeden kurtulduğumda elimde sadece çiçeklerin sapları kalıyordu. O görüntü hem komikti hem de çok üzücüydü. Bu sefer kardeşim bana sarılıp ağlamaya başladı. Bu olaydan sonra her ne olursa olsun zayıflamaya karar verdim. Hemen gidip Yağmur'a söyledim. Ellerimden tuttu. Bunu beraber yapacağız dedi. Gerçekten de beraber yaptık. Onun desteği olmasaydı başaramazdım. Bir arkadaşının annesi diyetisyenmiş. Bana çok güzel bir beslenme programı hazırladı. Egzersiz yapmak da gerekiyor ama asıl olay kaloriyi azaltmak. Yani az yemek. Bu da tabii hiç kolay değil. Pek çok şey gibi zayıflamak da beyinde başlıyor. Eğer beyninizi ikna etmeden yola çıkarsanız o sizi bir şekilde kandırıyor. Diyete devam edemiyorsunuz. Benim durumumda olanlara tavsiyem neden zayıflamanız gerektiğini düşünün. Bulduğunuz tüm nedenleri çıkarın ve bir deftere yazın. İyice ikna olmadan diyete başlamayın. yetmiş iki kilo verdiğime hala inanamıyorum. Diyete başladığımda yüz yirmi dört kiloydum. Şu an elli iki kiloyum. Sağlıklı olması için iki yıla yayarak zayıfladım. Yalnız bunun hiç akla gelmeyen kötü bir yanı varmış. Sürekli kilo vermek demek, sürekli yeni giysi almak anlamına geliyor. Yaklaşık üç ayda bir giysilerimin tamamını yenilemem gerekiyordu. Bu da tabii ciddi bir masraf. Bu süreçte babam da sağ olsun gereken yardımı yaptı.
Geçen ay on sekizinci yaş günümüzü kutladık. Büyük annem bizi çok güldürdü. Mumları üfledikten sonra kutlamak için bana sarıldı. Birden durdu. Damla, sana sarılınca ellerim hiç birleşmiyordu. Uzun zamandır ilk kez birleştiler dedi. Bunu çok doğal bir şekilde söylediği için birden hepimiz gülmeye başladık. Yağmur'la aramız çok iyi. Yine de içten içe bana karşı mahcup olduğunu hissediyorum. Geçmişteki davranışlarından ötürü utanıyor. Fakat o zamanlar ikimiz de çocuktuk. Her çocuk gibi saçma sapan davranma hakkımız vardı. Ben deliler gibi yiyerek çocukluğumu mahvettim. O da çocukluğunu mahveden bir çocuktan kaçtı. Ben bile kendimden nefret ediyorken onun beni sevmesini nasıl bekleyebilirdim ki? Son olarak kilo sorunu yaşayanlar. Benim gibi turnikeye sıkışana kadar beklemeyin. Az önce söylediğim gibi beyninizi ikna edin ve zayıflamak için o hep ertelediğiniz adımları atmaya başlayın. Benden bu kadar. Eğer bu türden hikayeleri seviyorsanız bu kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.